Ne yapıyorsun lan sen burada? Ağacı niye işiyorsun?
Abi ağacı suluyorum abi.
Ağacı mı suluyorsun?
Evet abi.
Allah seni etmesin ya. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir şakayla yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sanki ağaca işiyormuş gibi milleti trolleyeceğiz. Bakalım milletin tepkileri ne olacak? Video geçmeden önce halen ücretsizken kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Aa, bekle bekle işeyim, geliyorum bekle. Lavabo göremedim ki. Oh.
Abi ne yapıyorsun sen ya?
Ay pardon kardeşim.
Sabah sabah yolun ortasında hayırdır?
Pardon kardeşim, pardon ya ben.
Git orada tuvalet var.
Nerede tuvalet kardeşim, ben göremedim.
İnsan içinde böyle şey yapılır mı ya?
Tutamadım kardeşim kendimi. Niye kızıyorsun ki?
Tutamazsan da orada tuvalet var, gidip yapsana.
Pardon, özür dilerim, üstünüze, üstünüze mi geldi ya?
Yolun ortasında olacak iş mi bu?
Ay pardon kardeşim ya.
Tamam ya.
Ya kendimi tutamadım bir an.
Yürü ya. İnsan ortasında böyle saygısızlık olur mu?
Kendimi tutamadım ya.
Yürü ya yürü.
Kendimi tutamadım. Kardeşim niye saygısızlık?
Ne saygısızlık, yolun ortasına işenir mi ya?
Su döküyormuş yolun ortasına.
Abi.
<laughs> İşemiyor kardeşim, su döküyor.
Abi ne yapıyor ya?
Saygısızlık mı bu şimdi? Su dökmek saygısızlık mı kardeşim? Kardeşim size bir şaka yaptım. Tamam mı? Kamera şakası hatta. Bak kameramız nerede biliyor musun? Bak kameramız orada. İşeme şakası yaptık size. <laughs> Bir el sallarsanız size zahmet. Oh. Oh. Ola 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 ola. Ah. Abi pardon pardon gençler, pardon pardon. Gelin gelin pardon. Abi. Ya pardon ya. Su lan su su diyorum. Allah su. Kusura bakmayın gençler. Suluyorum ya. Abi bak gel kamera kaçma, kamera kaçma. Ne? Oh. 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 Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar sizler için bugün çıktık. Güzelce size güzel videolar hazırlamayı düşünüyorduk. Ve geldik bir tanesini çektik. Ve emin olun bir video bir gün sürüyor. Lütfen bu videoyu beğenin arkadaşlar ya. Yorum yapın, paylaşın. Bize destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Neyse uzatmayayım. Biliyorsunuz uzatma diyorsunuz. Hemen videoya geçelim. Aa.
Ah.
Kardeşim sen ne yapıyorsun burada?
Kardeşim efendim?
Sen ne yapıyorsun?
İşim kardeşim.
Aile var a**ım burada ya.
Nerede aile var?
Kardeşim cami var. Git camide iş. Ne yapıyorsun bak adamlar bakıyor.
Kim adam bakıyor kardeşim ya?
Ya dur bir hele.
Kardeşim sana ne ya? Kardeşim dur kapatayım ya.
Ne sana ne kardeşim?
Oğlum. Ne yapıyorsun ya? Oğlum. Aha, kardeşim telefonumu kırdın, ne yapıyorsun? Kardeşim.
Yürü hele ya.
Tamam kardeşim dur kardeşim bir dakika dur dur. Kardeşim şaka yaptı sana. Şaka yaptık.
Ya bu ne Allah'ını seversen ya.
Kardeşim su atıyordum ben ya, niye öyle sert çıktın ki? Bak telefon kırıldı senin yüzünden bak. Kamera şakası yaptı sana.
Ya s**erim kameranızı ya.
Kardeşim tamam tamam kardeşim özür, özür dileriz senden. Bak kameradan da biliyorsun, kameradan şurada.
Ya ailem şurada oturuyor, siz gelmişsin ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi ama kardeşim özür dileriz, vallahi özür dileriz ya. Vallahi özür dileriz kardeşim. Bak kameradan şurada bak, özür dileriz bak. Bir el sallarsan kusura bakma.
Ya
Bir el sallarsan kardeşim kusura bakma ya, vallahi özür dileriz.
tamam.
Bilmiyorduk kardeşim, sağ olasın. Ah! Ah!
Abi gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya?
Pardon kardeşim ya. Ay kendimden geçmişim.
Ayıp değil mi?
Pardon kardeşim kendimden geçmişim ya. Ay. Ay. Ah.
Abi ne yapıyorsun sen?
Ay kendimden geçmiş kardeşim, kusura bakmayın ya.
Abi halka açık yerde ne yapıyorsun?
Tamam da niye kardeşim abarttın ki? Yani ağacı suluyordum bak, alt tarafı ağacı suluyorum. <laughs> Ay.
Abi böyle şaka mı olur ya?
Kardeşim şaka yapıyorsun sen. <laughs> Şu an bak ağacı suluyorum ben, bir şey yapmıyorum ki. Niye içiniz fesat?
Abi böyle ağaç mı sulanır ya?
<laughs> Bak kameramız şurada bak.
<laughs> Açsın abi ya.
Bir el sallarsanız seviniriz. Bak şurada gördün mü? <laughs> Kamera şakası yaptık size.
Tamam abi.
Hadi sağ olun. Oo, ola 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 ola. Ah. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Halen ücretsizken kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.